Selam dostlar. YouTube kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ben Efe, tıp okuyorum. Falan filan.
Ben de dedim ki böyle bir videoyla daha samimi bir giriş.
Biraz çöküşte gibiyim. Yani sıkıntılarım var. Herkesin tabii sıkıntısı var. Herkesin inişli çıkışlı zamanları oluyor. Bu videoda sizinle beraber beni mental olarak düştüğüm yerden çıkaracağız. Ve bunu nasıl yapıyorum size göstereceğim. Önce arkadaşlar ilk olarak mental olarak düştüğüm yerden çıkmanın benim için formülü spor yapmak. Çünkü spor beyindeki dopamin bölgesini uyarıyor ve birazcık mutluluk salgılıyor. O mutluluk da size biraz motivasyon veriyor. Şimdi biraz spor yapacağız. Spor yaparak ilk aşamayı.
Söyle bir.
Arkadaşlar biraz başladım. Spor derken nasıl bir spor?
Ne dedik? %50, %50 ihtimal.
Sizin dolaşımınızı artıracak, biraz hormonlarınızın salınmasını sağlayacak, beyninize kan gitmesini sağlayacak ufak bir spor, kardiyo gibi düşünebilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman biraz mutluluk hormonlarınız artacak. Güne biraz daha hazır hale geleceksiniz. Ben böyle zamanlarda dövüş sporlarını da sevdiğim için gölge boksu yapıyorum. Açma germe yapıyorum. Siz de eğer spesifik bir sporla alakanız varsa o spor üzerinden teknikler çalışabilirsiniz. Yoksa da açma germe yaparsın. Mesela boynunu çevirirsin, işte kollarını falan çevirirsin, omzunu çevirirsin, esnetirsin kendini ufak. Mesela şöyle ip atlayabilirsin. Kan dolaşımın hızlanır. Şimdi spora geçelim. Yanında da güzel böyle sizi motive edecek bir şarkı iyi olur.
Lanet olsun bu aşka, lanet.
Sizi depresyondan çıkaracak birinci aşamayı tamamladınız. Yani spor yaptınız, kalbinizi hızlandırdınız. Şu anda kalp hızlı çalışıyor. Yani aslında dolaşım olması gerek, iyi hissetmeniz gerek ama hala iyi hissetmiyorsun. Çünkü dolaşacak kanın yok. Yani sabahtan beri az su içtin. Şu anda içebildiğin kadar fazla su iç. İkinci aşamayla birinci aşamanın arasındaki ara görev gibi düşün bunu ve içebildiğin kadar fazla su iç.
Daha fazla içmem lazım. İçebildiğiniz kadar fazla su için. 15-20 dakikada birazcık etkisini göreceksiniz. Biliyorsunuz hormonlar kanla taşınır. Kan yoluyla taşınır. Kanla taşınması için de akacak kan olması lazım. Akacak kan da damarda durmaz. Şimdi ikinci aşama ne? İkinci aşama aslında psikolojide de bayağı önemli bir yer tutan bir şey. Buna meşguliyet terapisi deniyor. Yani mutlu olmak için birazcık meşgul olmanız gerekiyor. Şimdi hemen alın. Sizi ilgilendiren bir şey olabilir. Ders çalışabilirsiniz veya kitap okuyabilirsiniz. Veya başka bir şeyle resim çizebilirsiniz. Normal günlük hani araba sürebilirsiniz. Günlük yaptığınız sizi meşgul eden bir şey yapın. Sizi normalde gün içerisinde ne meşgul ediyorsa, kafanızı ne yoruyorsa onu yapın. 2,5-3 saat kendinizi meşgul edecek bir şeyle uğraşın.
Sen nerelisin? Kaç yaşındasın?
Saat bayağı bir derslerim birikti. Şimdi anatomi diye bir konuya geçtik. Kemik bilimi mesela diyor. Kemik bilimi giriş diyor. Ben şimdi 2,5 saat falan bu dersleri dinleyeceğim ve ders çalışacağım. Arkadaşlar depresyondan çıkmanın üçüncü ve son adımı kendinize dönmek. Yani kendinizle baş başa kalmak. Ben mesela böyle durumlarda dışarı çıkıp hiçbir şey yanıma almadan, telefon dahi şu anda ses kaydedeceğim diye yanıma aldım. Hiçbir şey yanıma almadan kendi kendime otururum. Kendime dönerim, kendimi dinlerim. Kendi hayatımdaki kendimin yerini ve dünyadaki kendimin yaptığı işi düşünürüm. Bu sayede değerinizi daha iyi anlarsınız ve bir işe yaradığınızı fark edersiniz. İnsanları depresyona sokan durum çoğu insanda değersizlik hissi. Yani depresyonda olduğunuzda ben ne işe yarıyorum aslında? Ben bir işe yaramıyorum. Etrafımdaki insanların her birinin bir işi var, yaradığı bir iş var ama benim yaptığım bir iş yok ya da bir işe yaramıyorum gibi düşünüyorsunuz. Ama kendinizi dinlediğiniz zaman sizin de bir işe yaradığınızı fark edebiliyorsunuz, gözlemleyebiliyorsunuz. İlim ilim ilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır demiş şair.